Uyanık mı?
Uyanık.
Açsana kapıyı. Doktora sordular, yiyebilir dedi. Ben de kendi ellerimle hazırladım.
Azize nerede? Başkası girmeyecek demedim mi?
Nasılsın Balkan? Ha? Ben çok merak ettim seni. Kan kustum günlerdir üzüntüden.
Ne saçmalıyorsun sen? Çık dışarı.
Sen beni tanımadın mı Balkan?
Eksik akıl mıyım lan ben? Ne demek tanımadım mı? Geri zekalı mı uyandım? Her tarafım çalışıyor benim. Azize gel. Gel yemeğimi yedir. Bundan sonra bana ne gelirse Azize'ye de aynından gelecek. Yanımdan ayrılmak yok. Evet. Et istiyorum. Et getirin bana. Nasıl dirilttiysen öyle güçlenip kuvvetlendireceksin beni. Yapacak çok işim var. Hesabı sorulacak çok şey var. Yedir.
Ne oldu? Bir şey mi yaptı sana?
Hayır.
Kapatın kapımı!
İnsanlara iyi davran.
Abi.
Akrabamız onlar.
Akrabam falan yok benim. Kimsem yok. 18 yaşımdan beri hapishane düzeni vardı. Güvendiğim tek bir adam vardı. Yemeğimi de ondan yedim. Tuvalete de onunla gittim. Ölümüne kavgalara onunla girdim. Şimdi kalkmış ona hain diyorsunuz. Ömer'e hain! Güçlenip kuvvetlenene kadar bu ev de bana hapishane. Hepiniz düşmanımsınız. Yedir. Bu hariç. Yedir.
En azından kimseye bulaşmıyor.
O ne demek? Azize'yi atalım önüne, herkes rahat mı etsin yani?
Ben öyle mi dedim Kartal?
Bu iş iyi değil. Yıldız'a bulaşmıyor çünkü kafası başka yerde. Bahane sağlam diye zamanını bekliyor. Ama eminim. Aklında sadece Yıldız'dan tamamen kurtulmak var.
Yok artık. Abartma o kadar.
Buna göz yumarsak hem yengemi hem de Azize'yi tehlikeye atarız.
Azize niye bu kadar umurunda senin?
Konu Azize değil, abim. Kimseyi onun insafına bırakmayacağım. Geçen sefer yoktun. Keşke olsaydım. Ama şimdi ben buradayken o kıza veya başka birilerine zarar verirse kendimi affetmem.
Yalan söylemeyi hiç beceremiyorsun Azize. Bak gözlerini kaçırıyorsun. Neden anlatmıyorsun o gece ne olduğunu?
Bilmiyorum çünkü.
Bak yine gözlerini kaçırdın. Bunu istemiyorum burada. Dokunma. Bu evin hizmetçisi değilsin. Sen benden başkasına dokunmayacaksın.
Allah'ım çok şükür.
Balkan'a yakın dur. O evde olduğun sürece hep iyi haber alacaksın.
Allah'ım sen bana dayanma gücü ver.
Ne oldu?
Yok bir şey.
Neye içlendin sen?
Bir şey yok.
Gel şöyle gel. Ağladın mı sen? Gel. Gel şöyle otur. Hep sen mi bizimle ilgileneceksin? Biraz ben sana bakayım gel. Ne oldu?
Azize gelir misin?
Kapat kapıyı, çık dışarı.
Kartal.
Rahat verin ulan!
Azize gidiyor bu evden. Fizyoterapistle devam edeceksin.
Kim diyor bunu?
Ben diyorum.
Sen kimsin ulan?
Sana dur diyecek olan kişiyim. Azize senin oyuncağın değil. Haddini bileceksin.
Neymiş lan benim haddim? Hadi bildirsene.
Adam olacaksın adam.
Ne oluyor yine?
Uyandın, iyileştin. Sabırda bir yere kadar, tamam yeter.
Ne oluyor senin sabrın bitince?
Bu evdekiler için en hayırlısı neyse o oluyor. Bu kıza ve evdekilere tavrını beğenmiyorum.
Hadi yiyorsa gönder. Hadi.
Dönüşümlü iki erkek fizyoterapistle devam edeceksin.
Öyle mi olacak?
Öyle olacak.
Öyle mi olacak İskender Alpan? Siz istediniz lan!
Ben idare ediyordum aslında.
Gözlerim bana yardım et diye bağırıyor. Niye bu evde kalmak zorundasın bilmiyorum ama bitti. Gidiyorsun. Sen kendine acımıyorsan ben gönderiyorum seni.
Gönderme beni.
Söyle o zaman bana. Niye burada kalmak zorundasın? Yardım edeyim sana. Yoksa kendi sorununu kendin çözeceksin.
Öyle bir zorunluluğum yok.
İyi, sen bilirsin.
Anında haberdar olabilirsiniz.